Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Uzun bir süredir video yapamıyordum. Farklı projeler vardı, farklı çalışmalarla uğraşıyorduk. Bunları da size kısa süre içinde açıklamış olacağım. Çok güzel projeler gelecek. Hem e-ticaretle uğraşan e, girişimcilerimize, esnaf ve KOBİ'lerimiz için çok iyi çözümler ortaya koyduk. Hem de e, e-ticarete girmek isteyen, bu alanda faaliyet göstermek isteyen girişimci arkadaşlarımız için çok daha e, interaktif, çok daha pratik çözümler hazırladık. Hem yazılım olarak hem işte danışmanlık ve proje e, işleri olarak çok yakında size de bunların hepsini duyuruyor olacağım. E, bir süredir ofis değişikliği, ev değişikliği falan bunlarla uğraşıyordum. O yüzden video yapamadım. E, bu yeni videomuzda aslında herkesin aklında kafa karışıklığı olan, acaba kendi sitem üzerinden mi gitmeliyim yoksa pazar yerlerini mi tercih etmeliyim e, sorusuna cevap bulmaya çalışacağız. En azından kendi tecrübelerimi, kendi bildiğim e, şeyleri size aktarmaya çalışacağım. Şöyle e, izah etmek gerekirse öncelikle ikiye ayırabiliriz. Yani eğer halihazırda bir ticari firmaysanız, daha önceden bir ticari geçmişiniz varsa burası çok ayrı bir alan. Yani burada kendi sitenizi kurup kendiniz devam edebilirsiniz. Ama eğer yeni ilk defa bir girişim yapacaksanız, ilk defa bir şey üretecekseniz veya bir şey alıp satacaksanız, toptancıdan bir şey alıp perakende satmayı düşünüyorsanız burada pazar yerlerini daha ön plana çıkarabiliriz. Öncelikle yani bunu iki ana başlığa ayırma, ayırmamız mümkün. Şöyle söyleyeyim. Pazar yerlerinin de kendi sitemizde, kendi sitelerimizin de e, yayınladığımız içeriğe göre, ürünlere göre vesaire dezavantajı ve avantajlı yanları var. Her şeyden önce pazar yerine girdiğinizde tabii ki komisyon oranları var. Yani herkesin şikayetçi olduğu, herkesin muzdarip olduğu, e, ancak olmazsa olmazı, yani bu çarkın dönmesi için, pazar yerleri çarkının dönmesi için olmazsa olmaz e, olan komisyon oranları var tabii ki. Şimdi burada komisyon oranları ile ilgili şöyle bir şey var. Haklı yanları var, abartılmış yanları var. E, bunlar tartışılır. Ama bir pazar yerine satış yapmak istiyorsanız e, sattığınız ürünün kategorisine göre çeşitli komisyon oranları var. Yani bunu her şeyden önce kabul etmeniz lazım. Bu komisyon oranları da yani yüzde dörtlerden başlıyor, yüzde yirmilere hatta yüzde yirmi beşlere kadar çıkan komisyon oranları var. Pazar yerlerine göre işte Trendyol'un ayrı, Hepsiburada'nın ayrı, ne bileyim GittiGidiyor'un, N on birin kendine göre çok ayrı ayrı pazar yeri komisyonları var. Ve bunların dışında e, ürün satacaksanız kargo giderleri ve pazar yeri e, pazarlama giderleri oluyor. Yani bu nedir işte satış başına sıfır virgül yirmi beş kuruş, sıfır virgül yirmi kuruş, sıfır virgül kırk, sıfır virgül seksen kuruş. Artık o pazar yerinin durumuna göre değişiyor. Yani komisyonlar artı pazarlama giderleri oluyor. Ve işte tabii ki sattığınız ürünün stoğu ile ilgili problem yaşarsanız bunların cezaları oluyor. Yani yirmi beş lira, yirmi lira civarında gönderememe cezası oluyor. İşte geç gönderdiğiniz, geç gönderdiğiniz zaman yine tabii ki ayrı ayrı cezalar oluyor bunların. Bir kere bunları bilerek pazar yerlerine girmeniz gerekiyor.
Pazar yerlerinde şöyle, yani gittik, e, Trendyol'dan bahsetmek gerekirse şu an en revaçta olan Trendyol. Yani Trendyol'dan bahsetmek gerekirse on sekiz milyon aktif e, müşterisi var. Günlük on beş milyon ziyaret alıyor. Yani böyle bir rakamı sizin kendi sitenizde sağlamanız imkansız tabii ki. Yani böyle bir potansiyeli e, kendi sitenizde sağlamanız için çok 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 ciddi reklam bütçeleri yapmanız lazım. Ki zaten bu reklam bütçeleriniz olsa pazar yerlerini düşünmezsiniz. Ee, şöyle bir dezavantajı var aslında. En büyük dezavantajı bu bence pazar yerlerinin. Kendi müşteri kitlenizi edinemiyorsunuz. Yani müşteri daima pazar yerinin müşterisi oluyor. Dolayısıyla sizin müşteriyle iletişime geçmeniz, müşteriye bir promosyon göndermeniz vesaire, bunların çok ciddi cezaları var. Trendyol'da yanlış hatırlamıyorsam on bin T L'ye kadar şu an cezası var. Yani gönderdiğiniz bir paketin içerisine, Trendyol'dan sattığınız bir ürünün içerisine kendinize ait reklam koyduğunuzda, kendi sitenizin, kendi markanızın reklamını yapmaya çalıştığınızda Trendyol size ceza kesebiliyor ve bu on bin liralara kadar çıkabiliyor. Ee, sözleşmeleri güncellendi, bunu biliyorum. Bu arada Trendyol e, bir Nisan itibariyle e, ücretsiz kargo e, kotasını elli T L'ye çekti. Bu önemli bir olay aslında. Tüm satıcıların istediği, talep ettiği bir şeydi bu. Çünkü otuz lira ve altında e, satıcılardan kesiyordu. Pardon, hem e, müşteriden kesiyordu hem satıcılardan kesiliyordu biliyorsunuz. Şu anda da yine elli T L'ye çekti bunu, ücretsiz kargo baremini. Yani elli T L ve üzerinde tüm müşteriler ücretsiz kargo avantajına sahip oluyor. Tabii ki yine tedarikçiden, yani müşteriyi gönderen sizlerden kesiyor kargo ücretini ama müşteriden bir şey almıyor şu anda. Yani bu baremi elli T L'ye taşımış oldu. Aslında bir nevi de iyi olmuş oldu. Ama yine tabii ki elli T L altında hem müşteriden hem satıcıdan kargo ücreti kesiliyor. Bununla ilgili herhangi bir değişiklik yapmadılar arkadaşlar. Yani e, pazar yerlerindeki ya iki tane kırılım noktası var. Birisi ziyaretçi potansiyeli, müşteri potansiyeli çok yüksek arkadaşlar. Siz bunu kendi sitenizde sağlayamazsınız. İkincisi dezavantaj olarak da tabii ki komisyon oranları ve müşteri hiçbir zaman sizin değil. E, pazar yerinin müşterisi özetlemek gerekirse. Şöyle de bir durum var. Kendi sitenizden satış yaptığınızda bir müşteri hizmetleriniz olması gerekiyor. Yani müşterinin talepleriyle ilgilenecek, iade, değişim vesaire bunlarla ilgilenecek, müşterinin sorularına cevap verecek bir e, çalışanınız olması gerekiyor. Pazar yerine satış yaparken böyle bir şeye ihtiyacınız yok. Bununla tamamen pazar yerinin e, çağrı merkezi, müşteri temsilcisi ilgileniyor. Siz müşteriyle muhatap değilsiniz. Bu yönden rahatsınız. Sizin tek göreviniz gelen siparişi, faturasını kesmek, kutuya koymak, güvenli bir şekilde müşteriye ulaşmasını sağlamak. Ee, dediğim gibi eğer hazır, hali hazırda bir ticari işletmeyseniz, ürünleriniz varsa, herhangi bir şey üretiyorsanız vesaire vesaire, burada e, kendi sitenizi açmayı kesinlikle, kendi siteniz kesinlikle olmalı zaten. Yani kendi markanıza ait bir e-ticaret siteniz kesinlikle olmalı. E, kademe kademe Google'da indeks alarak, işte S E O çalışmalarıyla, reklam çalışmalarıyla vesaire kendi müşteri kitlenizi online tarafta edinmelisiniz. Ama bunun yanında benim tavsiyem pazar yerlerinde, ya pazar yerlerinde de e, kargolarda elinizi güçlendirmek için, E, marka bilinirliğinizi arttırmak için gerekiyorsa pazar yerlerinde sıfır karlılıkla e, bulunmanız gerekiyor. Burada rekabet etmeniz gerekiyor. E, oradan marka bilinirliğinizi arttırmak için, hacim yapmak için bile olsa kesinlikle pazar yerlerinde markanızın, işletmenizin bulunması gerekiyor. Yani e, pazar yeri mi kendi sitemiz mi sorusunun aslında cevabı şu. Evet, kendi sitemiz olmalı ama pazar yerlerinde de hacim büyütmek için, markalaşmak için ve o piyasada rekabet ediyor olmak için, bu üründe, bu marka, bu üründe, bu sektörde ben de varım diyebilmek için pazar yerlerinde mutlaka olmalısınız arkadaşlar. Hatta pazar yerlerinde gerekiyorsa hacim büyütmek için sıfır karlılıkla ürün satmalısınız ki zaten e, birçok satıcı pazar yerlerinde çoğu üründen para kazanmaz arkadaşlar. Çünkü rekabet çok büyük. Çünkü çok fazla firma var. E, aynı ürünü satan birçok satıcı var vesaire. E, çoğu satıcı birçok üründen para kazanmıyor. Sadece hacim büyütüyor şu anda. E, hatta bazı ölü satıcı diye tabir ettiğimiz, ölü fiyatçı diye tabir ettiğimiz satıcılar var. Bunlar üç ay beş ay satıyorlar. Aslında kar ediyoruz sanıyorlar. Daha sonra kar etmediklerini görüyorlar ve batıp gidiyorlar arkadaşlar. Bu şekilde firma da çok fazla var. Dolayısıyla pazar yerlerinde satış yaparken komisyon oranlarını, kargo giderlerini, pazarlama giderlerini vesaire bunları çok iyi hesaplamanız gerekiyor. Biliyorsunuz iade ve değişimlerde de kargo ücretleri size ait. Pazar yeri kesinlikle bunları üstlenmiyor. Dolayısıyla pazar yerinde benim düşüncem şu: az ürün, doğru ürün, rekabet edilebilir ürünle pazar yerlerinde mutlaka bulunmanız gerekiyor. Diğer taraftan kendi sitemize gelecek olursak, kendi sitemizde ürettiğimiz veya alsat yaptığımız ürünlerin tamamını sergileyip daha minimal bir müşteri kitlesiyle, çeşitli S E O çalışmalarıyla, sosyal medya çalışmalarıyla, dijital reklam çalışmalarıyla ufak ufak var olmalıyız. Yani şöyle söyleyeyim, pazar yerinden otuz tane ürün satacağımıza kendi sitemizden on tane ürün satarak kendi müşterimize daha kaliteli müşteri hizmetleri sunarak, daha kaliteli e, hizmet sunarak, daha hızlı ulaştırarak kendi müşteri kitlemizi edinirsek emin olun bir süre sonra özellikle giyim, kozmetik, takı, elektrik, elektronikle ilgili sektörlerden bahsediyorum. Bir süre sonra e, sadık müşterilerimiz olacak. Yani tekrar tekrar müşterilerin dönüp sizden alışveriş yaptığını göreceksiniz. Tekrar tekrar e, sizinle iletişime geçtiğini ve bu müşterilerden yüksek cirolar elde ettiğinizi zamanla göreceksiniz. Ama tabii ki bu bir süreç, bu bir zaman. O yüzden e, pazar yerleri olmazsa olmazımız, işin özü, yani, e, videonun konu, cevabını vermek gerekirse pazar yerleri olmazsa olmazımız, tüm pazar yerlerinde olmalıyız. Bu Amazon, Trendyol, GittiGidiyor, N on bir vesaire hepsi burada, hepsinde olmalıyız. Ama biz burada, benim görüşüm bu tabii ki, biz burada sadece markalaşmak ve hacim yapmak için, müşteriye ulaşmak için burada olmalıyız. Çünkü şunu göreceksiniz. Birçok pazar yerinden alışveriş yapan müşteri eğer sizden memnun kaldıysa ikinci alışverişi dönüp kendi sitenizden yaptığını göreceksiniz. Yani e, size ulaştığını, dönüp sizden alışveriş yapmak istediğini göreceksiniz. Çünkü birçok müşteri artık bu konuya duyarlı. Özellikle KOBİ'leri, girişimcileri desteklemek istiyorlar. Siz de e, Kaliteli hizmet verdiğinizde, siz de onlara ulaşılabilir olduğunuzda, müşterinin ihtiyaçlarına cevap verdiğinizde emin olun müşteri dönüp gelip kendi sitenizden, sizin markanızın sitesinden alışveriş yapacaktır arkadaşlar. Ee, işin özü yine her zaman söylediğim şeyi söyleyeceğim. Asıl patron müşteridir. Dolayısıyla pazar yeri de olsa, kendi sitenizde olsa müşteriyi memnun ettiğiniz sürece müşteri daima o ürünün, e, satın almak istediği o ürünün direkt muhatabıyla, direkt satıcısıyla muhatap olmak isteyecektir. Araya aracılar koymak istemeyecektir. Çünkü müşteri de biliyor ki pazar yerleri yüksek komisyonlar alıyor. Tamam, daha güvenli ama e, komisyon oranlarının müşteriler de farkında. Biliyorlar ki eğer satıcıya ulaşırsa çok daha uygunu alabilecek veya adetli almak istiyor veya yüksek e, adetlerde almak istiyor. O zaman zaten size direkt ulaşıyor. Ee, yeni girişimcilerin mutlaka kendi sitelerinden önce birkaç ay pazar yerlerinde staj yapmaları gerekiyor arkadaşlar. Pazar yerlerinde e-ticaret süreçlerini öğrenmeleri gerekiyor. Kargolama nasıl yapılır, kargo nasıl yönetilir, müşteri hizmetleri nasıl yönetilir. Pazar yerlerinde bir nevi staj olarak birkaç ay boyunca kendi sitelerini açmadan buralarda e, bu işi öğreniyor olmaları lazım. Sektörü öğreniyor olmaları lazım. Rakipleri öğreniyor olmaları lazım arkadaşlar. Yani kendinize bu alanda üç dört tane rakip belirlemelisiniz. Tabii ki e, Mercedes'seniz Mercedes düzeyinde rakipler, işte Tofaş'sanız Tofaş düzeyinde rakipler belirlemeniz gerekiyor. E, aksi durumda yani şimdi siz sizin ürün gamınızla kendinize rakip olarak gördüğünüz firmanın ürün gamı eşit değilse, ürünler aynı değilse, kalite aynı değilse bu aslında rakip değil. Yani o yüzden kendinize uygun rakipleri belirleyerek bunların neler yaptığını, pazar yerlerinde olsun, kendi sitelerinde olsun neler yaptığını incelerseniz kendinize daha doğru bir yol çizebilirsiniz. Bu arada videonun altında tüm sorularınızı sorabilirsiniz. Ayrıca video olarak gelmesini istediğiniz konuları da yazabilirsiniz. Ben elimden geldiğince tekrar o konulara değinmeye çalışacağım. Tüm sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Maillere gelen sorular için de çok teşekkür ediyorum. Kısa kısa cevaplamaya çalışıyorum. Özellikle anlatımlarla, başka arkadaşlarımızın anlatımlarıyla da sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar hatırlatmak gerekirse kesinlikle pazar yerlerinde de olmalıyız. Kendi sitemizde olmalı. Ama yeni girişimciysek önce pazar yerlerinde üç beş ay staj yapmalıyız. Eğer halihazırda bir ticari işletmeysek kendi sitemizde olmalı, yine pazar yerleri de olmalı ama pazar yerleri hacim büyütmek için kendi sitemiz asıl satışı yapmak istediğimiz alan olmalı. Ve burada müşteriye çok daha ayrıcalıklı davranmalıyız. S E O çalışmaları yapmalıyız, dijital pazarlama çalışmaları yapmalıyız, sosyal medya reklamları yapmalıyız. Arkadaşlar unutmayın, reklam anlık dönen bir şey değildir. Yani reklam uzun vadeye yayılan bir şeydir. Dolayısıyla biz reklam yapıyoruz, sitemize dönüş alamıyoruz, istediğimiz satış yapamıyoruz vesaire vesaire demeyin. Bu arada şeyi unuttum. Ee, listeleme siteleri var biliyorsunuz, işte Cimri, Akakçe vesaire gibi. Buralarda da mutlaka olmalıyız arkadaşlar. Bunları da ihmal etmeyin. İşte Akakçe'de nasıl ürün listelenir, Cimri'de nasıl ürün listelenir vesaire. Bunların da videoları gelecek. Beni dinlediğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Keyifli, sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.